Sevgili izleyiciler, Kozanlı hemşerimiz Oğuz Şahin televizyonumuzu ziyaret etti ve yeni e, yazmış olduğu e, kitabını bizlere hediye etmek için televizyonumuza geldi. E, kendisiyle hem yeni kitap üzerine hem kendisinin tanımamız açısından da e, bir küçük söyleşi yapacağız. Oğuz Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Hayırlı olsun kitabınız.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz gerçekten.
Evet, bizim izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizi tanıyanlar mutlaka vardır ama bilmeyenler için sizi tanıması açısından kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Oğuz Şahin, Kozanlıyım. Ee, jandarma subayı olarak görev yaptım. Daha sonra emekli olduktan sonra e, İşletme Fakültesini bitirdim. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi.
Evet.
Ardından Nevşehir Kapadokya Üniversitesi Kent, Çevre ve Yerel Yönetimler üzerine master yaptım. Bunun üzerine yine eğitimlere durmadık, devam ettik. İstanbul Bahçeşehir Üniversitesi Hükümet ve Liderlik Okulu'nun düzenlemiş olduğu Siyaset Okulu, Diplomat Okulu ve Yerel Yönetimler Akademisi de üzerine eğitimler aldım. Oraları da başarıyla bitirdim. Ee, işte Kozanlı olarak işte Kozan'daki halkımıza layık olmaya çalışıyoruz dışarıda.
Evet. Çalışıyorsunuz, mücadele.
Evet, şu an hala devam ediyorum. Evet, evet.
Evet. Şimdi yeni kitabınızla e, televizyonumuza geldiniz. E, kitabınızı biz de ilk defa elimize e, aldık ve Yeşil Yeni Düzen isimli kitabınız çıktı.
Evet.
Biraz kitabınızdan bahsedelim.
Tabii ki e, öncelikle ben yüksek lisansı dedim size söylemiştim. Kent, çevre ve yerel yönetimler üzerine yaptım. E, çevreci bir yapım var. Yani hem orduda olduğum süreçte de çok çevreci yapım vardı. Daha sonraki süreçte de yine çevreci yapım devam etti. Bunun üzerine e, tam, tam üzerine otursun diye master programına katıldım. Bunu yaparken e, bu kitap yazmak fikri geldi aklıma. Ara, çok araştırmacı bir insanım. Yaptığım araştırmalarda dünya düzeninin değiştiğini gördüm. Dünya düzeninin eskiki düzen değil de yeni, yeniden şekillendiğini, bariz olarak açık ve net olduğunu gördüm. Bunun üzerine üç yıla, üç seneye yakın araştırma yaptım. Bu araştırmaya istinaden de bu kitabı yazma gereği duydum. E, toplum faydalanma, toplumun faydalanması açısından özellikle yerel yönetimler ve devletin ilgili kurumları bu kitaptan faydalanabilirler. Çünkü gerçekten çok dünya çapında bir araştırma. Özellikle ekolojik kentler, dünya ve Türkiye'deki ekolojik kent örneklerini baz aldım, araştırdım. Yapılan işlemler. Ayrıca bu yeşil ekonomi mekanizmaları politikaları dediğimiz rüzgar, güneş ve suyun gücünden faydalanarak enerji elde edilmesi. Biz buna yeşil enerji diyoruz. Son dönemde bakıyorsunuz zaten dünya çapında küresel ısınma ve iklim değişikliğine bağlı olarak bir sürü şey değişiyor dünyada. Özellikle iklim değişikliğine bağlı göçler. Biz ona e, iklim mültecileri aslında adı veriyoruz ona. Bunlar hepsi birbirine zincirlemesine bağlı. Bugün e, Çin'de bir kelebek kanat çırpsa mahallemizde fırtınalar ese, esiyor. Biz önceden esmez zannediyorduk ama bugün gerçekten en uzak yerdeki bir yerde bir olay olsa bugün en ucra köydeki insan bile rahatsızlık duyuyor. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Bunları ben e, düşünerek araştırdım. Bu kitabı faydalı görüp yazdım.
Evet.
Bu yeşil yeni düzen bizim güneş enerji sistemleri değil mi?
Evet.
Panellerimiz, sudan ve rüzgardan elektriklerimiz, kentlerin yeşil olmasıyla alakalı bir doğayla alakalı bir şeyler geliyor aklımıza.
Kesinlikle e, özellikle e, sanayi devriminden sonra dünya büyük bir çöküşe doğru ilerledi. Yani her şey doğal kaynakların tamamıyla fütursuzca kullanılması, işte sanayileşmeden dolayı büyük kentlerin oluşması, köyden kente olan göçlerin son hızla devam etmesi. Burada bakıyorsunuz yani doğal kaynakları hiç düşünmeden tükettik. Son dönemlere bakıyorsunuz e, dünya genelinde bir bir buçuk santigrat derece ısınmadan bahsediliyor. Bu sadece bu şey olarak düşünmememiz gerekiyor. Hani bugün hava sıcaklığı otuz derece, otuz bir buçuk derece değil aslında bu bir buçuk santigrat derece dedikleri. Dünyanın ısınmasının bir buçuk santigrat derecesi bu. Ya dünya genelinin ısını, ısısının bir buçuk santigrat derece yükselmesi demek, buzulların daha hızlı şekilde erimesi demek. Bu da deniz seviyelerinin yükselme anlamına geliyor. Yine söylediğim gibi her şey birbirini tetikliyor. Bugün ada ülkelerinde yaşayan insanlar var adada. Doğal yöntemlerle yaşıyor insanlar. Ee, buzullar eridiği zaman sular yükselecek. Adada yaşayan insanlar başka ülkelere göç, ülkelere göç edecekler. İşte biz buna iklim göçmenleri diyoruz, iklim mültecileri diyoruz. bin dokuz yüz elli bir yılında Cenevre Sözleşmesi yapıldı. Cenevre Sözleşmesi'nde sadece burada mültecilerden bahsedildi ama bu siyasi mülteciler ve diğer mültecilerden kapsıyordu. Şu an iklim mülteciler dediğimiz konu hiçbir yerde yazmıyor. Buna dikkat çekmek istiyorum ben. Ya bir an önce bununla ilgili de tedbirlerin alınması gerekiyor. Aşırı derece çünkü binlerce, milyonlarca insanın ilerleyen süreçte bu önümüzdeki on beş sene içerisinde bu şekilde devam ederse dünyadaki fütursuzca hareketler artacağı düşünülüyor.
Dengeler bozulacak.
Dengeler bozuyor, evet.
Evet, yani artık sizin söylediğiniz bir yeşil yeni düzen oluşmazsa bütün dengelerin bozulacağı e, anlamı çıkıyor ortaya.
Kesinlikle. Geçtiğimiz aylarda ülkemiz e, Paris İklim Anlaşması'nı kabul etti. Biliyorsunuz mecliste onayladılar. Buna istinaden de taahhütte bulunduk. Biz de bu yeşil enerji politikalarına geçeceğimizi belirttik. E, iki bin elli üç yılına kadar. E, yavaş yavaş adımlar atılmaya başladı. Görüyoruz. Örneğin organize sanayi bölgelerinde işte proje destek ofisleri kuruldu. Bu güneş ışınlarına faydalanılması için.
Konuyu çok bilmeyenler için biraz açabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Tabii, teşekkür ederim. Bununla alakalı e, güneş panelleriyle ilgili organize sanayi bölgelerine çalışmalar başlatıldı. Proje destek ofisleri de yapıldı. E, tabii bunu biz bireysel baza indirilmesini istiyoruz. E, değişik teşvikler verilerek insanlara teşvik edilmeli. Bununla alakalı hani maddi anlamda teşvik edilmesini istiyoruz. Sadece manevi anlamda teşvik değil de toplumun maddi anlamda da teşvik edilmesi gerekmektedir.
Ki herkes faydalansın.
Kesinlikle. Yani bugün en ücra köyde oturan bir vatandaşımız bile bundan faydalanmalı.
Güneş enerjisinden, rüzgar enerjisinden
Kesinlikle. Çünkü e, özellikle ilimiz yılın on iki ayı güneş alan bir il. Adana bölgesi için söylüyorum ben. Özellikle on iki ay biz burada güneş alıyoruz.
faydalanmak lazım.
Kesinlikle. Bunu biz boş harcamamamız gerekiyor.
Evet, konuyu merak eden e, izleyicilerimiz, takipçilerimiz sizin kitabınıza nasıl ulaşabilir, nasıl okuyabilir?
Evet. Kitabımız e, şey, internette kitap satış noktalarında var. Seçkin kitap satış noktalarında şu an hepsi satılıyor.
E, benimle de irtibata geçebilirler. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olurum kendilerine.
İnternet üzerinden temin edebilirsiniz.
Evet, internet üzerinde var. Önemli yerlerin hepsinde satılıyor şu an.
Evet, İlk kitabınız galiba.
Evet, ilk kitabım.
Evet, inşallah daha fazlası oluşur. Daha çok kitaplar ve okuyuculara ulaşırsınız.
İnşallah. Ya ben bir Kozan sevdalısıyım. Bir Kozanlı olarak bu tip çalışmalara devam edeceğim. İnşallah Kozan'ımız da daha iyi yerlere gelir.
Tabii fikirler, böyle kitaplar, öngörüler her zaman faydalıdır. Siz de faydalı olmak adına işte yeni Yeşil Düzen kitabınızla faydalı olursunuz inşallah.
Teşekkür ederim.
İnsanlar da faydalanırlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, size başarılar dileriz.
Çok sağ olun. Son bir şey daha söylemek istiyorum.
Evet.
Bu Kozan il olması ile ilgili.
Olur, söyleyin.
Ya e, bin dokuz yüz yirmi altı yılında bizim e, vilayet hakkımız alındı Kozan'ımızın.
Hı?
Ayrıca biz meclise o dönemde Maraşal Fevzi Çakmak rahmetli Maraşal Fevzi Çakmak'ı da burada meclise gönderdik milletvekili olarak. Kozan olarak. Yani ben istediğim yetkililerden Kozan'ın tekrar hak ettiği il seviyesine tekrar kavuşması.
Ki valilik gelsin, kalkınma öncelik olsun.
Evet, yani buradaki vatandaşlarımız da faydalansınlar. Çünkü biliyorsunuz en ücra yerdeki bir insan, işte Saimbeyli, Feke'de yaşayan bir köylümüz valilikte işi olduğu zaman Adana'ya gidiyor. En az üç üç buçuk saat yollarda geçiyor insanların. Biz Kozan'ın tekrar il olmasını istiyoruz biz. Özellikle ben.
Kozan merkezi bir konumda, Feke, Saimbeyli, Tufanbeyli, İmamoğlu, Aladağ gibi bir ilçelerin hemen tam ortasında ve merkezi konumda. Doğru, haklısınız. Bunu e, biraz da siyasilerin e, daha çok çaba göstermesi gerekir il olması konusunda.
Ya bu konuda gerçekten önemsiyorum ben. Yani en son olarak da bir ekolojik kent örneklerine de baktığımız zaman e, İngiltere'de, İngiltere'nin iki bin otuz yılına kadar bu yeşil yeni düzen dediğimiz yeşil ekonomi politikaları, yeşil enerji sistemine geçeceği söyleniyor ve adamlar şu an yüzde seksenine olmuş durumda. yüzde seksen pozisyonda İngiltere, evet geçtiler. Avrupa Birliği ülkelerinden bile daha önce geçecekler. Çünkü Avrupa Birliği e, yeni yakın zamanda yeşil mutabakat imzaladılar Avrupa Birliği ülkeleri. Onların hedefi iki bin elli yılına kadar tüm Avrupa Birliği ülkeleri bu dediğimiz şekle geçecekler. Yani sadece yeşil ekonomi politikalarından faydalanıp fosil yakıttan vazgeçecekler. Ki dünyayı kurtarmak için.
Evet. Yoksa dünya kendi sonunu bu şekilde hava kirliliğiyle, e, egzoz gazlarıyla getirecek.
Kesinlikle ona biz sera gazı diyoruz. Dünyanın zaten bugün e, sera gazları dünyamızın çepeçevre sarıyor. Bir çarşaf gibi. Bunları biz işte alt edemedik, yok edemediğimiz için bu aslında küresel ısınma olayı gerçekleşiyor. Buzullar eriyor, göçler gerçekleşiyor. İnanın bu çok önemli bir konu. E, son geçtiğimiz e, ayda bir şey yayınlandı. Gıda krizi raporu yayınlandı. Efendim iki bin yirmi iki yılında işte Mayıs ayında olması lazım. Gıda krizi raporu gerçekten çok içler acısı. elli üç ülkede yüz doksan, elli üç ülke yüz doksan altı milyon insandan bahsediliyor. Bu gıda kriziyle karşı karşıya kalmış olan. İşte bunlar ilerleyen süreçte gerçekten bütün ülkelerde sıkıntı yaratacak.
Evet. Ziyaretiniz için biz teşekkür ederiz. E, size e, başarılar dileriz.
Ben çok teşekkür ederim efendim, e, ziyaretimi kabul ettiğiniz için. Çok nezaketlisiniz. Siz çok sağ olun.
Yine bekleriz inşallah.
Sizin televizyonunuza ve çalışanlarınıza çok teşekkür ediyorum.
Evet. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Nezaketinizden dolayı. Çok sağ olun efendim.